Emsculpt muhteşem bir cihaz. Kliniğimde konumlandırdım. Çok keyifli, rahat, konforlu bir cihaz. 30 dakikada 20.000 mekik çektirdiği için hastalara çok konforlu geliyor ve çok keyifle kullanıyorlar.
Şimdi şöyle, ben daha önce başka bir markanın bu tarz şeyini denemiştim. Çok büyük bir sonuç almadım. Sonra işte buraya geldiğini duyunca bir de önemli olan hani Ezgi Hanım da söylediği gibi FDA onaylı olması bizi çok bu konuda teşvik ettirdi. İlk deneyimim şu. Böyle ister istemez böyle kasılmalar hissediyorsunuz. Sanki böyle bütün kaslarınız çalışıyor ve hissiyatı çok güzel. Hani vuruşları, şeyleri hiç rahatsız eden bir tarafı yok. Ve kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Yani oradan çıktığınız zaman biliyorsun ki sanki bütün kaslarınız çalışmış ve çıkıp evinize gidiyorsunuz. Bu kadar basit aslında.
Emsculpt FDA onaylı olması sayesinde ve kas kasılmasını yaklaşık 5 saniyede normal bir kas çalışmasına göre daha yüksek yaptığı için ve aynı zamanda laktik asit sentezi olmadığı için vücutta bir ağrı, acı hissiyatı olmadığından diğer teknolojilerin önüne geçmiş oluyor.
ARWEN Klinik'te BTL'i konumlandırdığımda zaten çok profesyonel olduklarının farkındaydım. Fakat kendi deneyimlerimi özellikle hastalarda izledikten sonra çok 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 daha iyi olduğunu oldukça fark ettik. Akut etkisini 4 ay sonra, 3 ay sonra etkisini çok net bir şekilde görebildik. Çok tecrübe ettik. Tecrübelerimiz sonucunda gerçekten BTL'in fark yaratacak çok ciddi cihazlarla konumlandığının son derece farkındayız.
Emsculpt FDA onaylı bir cihaz. Değişik bir teknolojiyle çalışıyor. Bu diğer cihazlardan ayıran özelliği HIFEM teknolojisiyle çalışıyor olması. Hastalar çok konforlu bir şekilde 30 dakika içinde cihazdan çıkıyorlar ve direkt hayatlarına devam edebiliyorlar. Bu 30 dakikada 20.000 mekik çekmelerini sağlıyor. Devamında bir gün sonra, iki gün sonra hastalarla konuştuğumuzda kendilerini çok daha dinç, çok daha rahat hissettiklerini, aynı spor yapmışçasına vücutlarının çok daha rahat olduğunu söylüyorlar. Biz de bundan çok mutlu oluyoruz.
Evet, tabii ki düşünüyorum. Sonuçta invaziv işlemler komplikasyon riski olan işlemler. Bu sebeple non-invaziv işlemler medikal estetikte biraz daha meşru hale geldi. Non-invaziv işlemlerin daha da meşru olacağını düşünüyorum.
Şimdi Eskişehir'de yaşıyoruz. Küçük bir yer burası. Hani çok duyduğumu söyleyemeyeceğim. Hani ARWEN Clinic'te duyduk biz. Hani reklamlarıyla, işte Instagram'da olsun. Sonra araştırmasını yapıyorsunuz. Çünkü vücudunuza her şeyi kullanamazsınız hani. Baktığın zaman da işte yine her zaman FDA onayına geliyoruz. Vücudunuza hani hiçbir şekilde zararlı olmayan bir şeyi kullanmakta hani hem güvenli bir yerde olduğunuzu hissediyorsunuz hem de yaptırmaktan zevk alıyorsunuz. Hani böyle söyleyebilirim.
Medikal estetik işlemlerde sculpting uygulamaları son dönemlerde daha da popüler oldu. Nedeni insanların spor yapmaya çok fazla vakti olmaması. Bu sebeple sculpting uygulamaları 30 dakikada 20.000 mekik gibi, 20.000 squat etkisi gibi supramaksimal kas kasılması yaptığı için daha da ön plana çıktı.